Yunanistan'da da ayrı bir e, kriz söz konusu. Yani Ege işte e, krizi de diyebiliriz buna. E, orada da yine A B D karşımıza çıkıyor. Yine ilginç. Hani Suriye'de P Y D demiştik. Burada da yine A B D çıkıyor. Zaten Dede Ağaç konusundaki e, oradaki as, askeri anlamda oraya bir yığınak yapmaları e, Türk tarafında e, kuşku uyandırmıştı. Şimdiki gelişmelere bakarsak da A B D tam on beş F, F on beş e, savaş uçağını e, tatbikat adı altında Yunanistan'a sevk etti. Burası ilginç. Yani A B D uçakların tatbikata katılmak üzere Yunanistan'ın Larissa hava üssüne gittiğini belirtirken, burası ilginç, Yunan ordusu tatbikattan daha fazlası için ülkede olduklarını dile getirdi ve tabii bu da Türkiye açısından bir tehdit unsuru gibi görülüyor. Kriz büyüyor. Hocam, bölgede ne oluyor?
Şimdi şöyle, e, yaklaşık on yıl boyunca izlediğimiz çok ama çok yanlış politikalar, dış politika e, ve çevremizdeki ülkelerle sürdürdüğümüz soğuk savaş e, Yunanistan'ı olağanüstü cesaretlendirmiş durumda. Özellikle iki ülkeyle e, bölgesel ilişkileri Yunanistan'ı çok mutlu ediyor. Bunlardan birisi Mısır, öbürü Suriye, şey e, İsrail pardon. Şimdi bu iki ülkenin de hem Mısır hem de e, İsrail'in çok ciddi askeri gücü var. Her ikisi de geçmiş yıllarda Türkiye ile öyle bir e, kavgalı pozisyondaydı ki e, yani neredeyse işte mesela iki bin yirmi yılının e, yani on dört ay önce diyelim. Yani geçen sene bugünlerde Yunanistan'la bir krizin içinden geçiyorduk. Ardından işte bu Azerbaycan-Karabağ Savaşı başladı filan. Ee, ama geçen sene yazın on dört on beş ay önce diyelim e, Libya'da Mısır'la savaşın eşiğine gelmiştik değil mi?
Evet.
Hatta sizinle programlar yapmıştık. Demiştim ki ben Türkiye bir ateş çemberinin içine soktu kendini. Bunun sürdürülemez olduğu açık.
Evet.
Ee, ve bunları anlatmıştık. Yani kardeşim Mısır'la kavgamız ne? Mısır bizim topraklarımıza mı göz dikti? Bir adamızı mı aldı? Bizim deniz yetki alanlarımıza hayır sizin değil mi diyor. Öyle dese bile böyle savaşın eşiğine niye gelinir ya Mısır'la? Bizim Libya'da yapmaya çalıştığımız ne var ki Mısır bu kadar rahatsız oluyor bizim Libya'daki varlığımızdan? Libya'yla böyle bir deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması imzalamışsak ki anlaşma kendisi içeriği itibariyle gayet başarılı, akıllıca bir şey.
Bunun ama uygulamaya konulmadan önce, Libya ile imzalanmadan önce neden Mısır'la ilişkilerimizi düzeltme yönünde adımlar atmadık? Neden Türkiye'de ihvancı grupları Mısır'a karşı televizyon yayını yapmalarına, işte gazete yayını ne yapıyorlarsa bunlara niye izin veriyoruz? Biz Mısır'daki yönetimi devirebileceğimizi mi zannediyoruz diye konuşuyorduk. Aynı şey İsrail için geçerliydi. İsrail e, her zaman Türk-Yunan meseleleri konusunda tarafsız kalarak bizim yanımızda olmayı başaran bir ülkeydi. Gayet dikkatli hareket ederdi. Hatta Amerikan Kongresi'nde de İsrail lobisi çoğu zaman Ermeni lobisine, Rum lobisine karşı zaman zaman kritik noktalarda kritik girişimler yaparak bizi bize yardımcı olurdu. Nasıl oldu da bu hale geldi dedik. Şimdi bu iki ülkeyle demek ki Yunanistan'ın ilişkileri çok önemliydi. Şimdi bir başka konuda bu Fransa ile olan kavga. Şimdi Türkiye'de son yıllarda şöyle bir alışkanlık oluştu. Hükümet bir devletle ya da bir grup devletle bir kavga başlatıyor. O kavgayı böyle işte karşılıklı demeçlerle, aşağılamalarla, o, çünkü siz bir diyelim ki karşı devlete bir şey derseniz onlar da size söylüyor. Siz karşı taraftaki lidere bir şey derseniz o da, o da size söylüyor. Böylece gerilim tırmanıyor. Şimdi Türkiye'deki e, sıkıntı şuydu, ya biz bu gerilimi niye tırmandırıyoruz sorusunu sormak ve gerilimi tırmanmadan önce kontrol altına almak yerine e, bu bir veri olarak alınıyor. Yani Fransa ile ilişkilerimiz kötü ve bundan sonra hep kötü olacak. Fransa ile ilişkilerimizin sorunlu olmasını anlıyorum. Afrika'da bir takım yerlerde Fransa'nın e, kuyruğuna basıyor olabiliriz. Fransa'nın canını sıkan bir takım girişimlerde bulunuyor olabiliriz. Bunlar bizim çıkarımıza da olabilir. Ama bunları Fransa'yı oralardan atıp biz gireceğiz havasıyla yapmak yerine buradaki paylaşımın içinde biz de varız. Biz de bir şeyler istiyoruz. Ortak olalım, ortak yapalım şeklinde yapamaz mıydık? Şimdi Fransa'da ve kıta Avrupa'sında yükselen bir İslamofobi var. Hepimiz biliyoruz. Şimdi oradaki toplumlar açısından bunun geçerli tarafları var. Bizim kabul etmemiz mümkün değil. Fransa'da, Almanya'da, diğer kıta Avrupası ülkelerinde, hatta maalesef İngiltere'de de. Hatta İslamofobi olarak düşünürsek Amerika'da da, başka ülkelerde de, her yerde var.
Evet, evet, evet. Giderek büyüyor, evet.
Fakat kıta Avrupa'sında ciddi bir Müslüman nüfus yaşıyor. Yani bunlar dördüncü, beşinci jenerasyon artık orallar. Yani Almanya'da Türkler ağırlıklı, Fransa'da Cezayirler, Kuzey Afrikalılar ve bütün Afrika e, sömürgelerinden gelen insanlar ağırlıklı olmak üzere Belçika'da keza, İngiltere'de keza e, Hindistan, e, Bangladeş ve Pakistan'dan gelenler yoğunluklu olmak üzere önemli bir Müslüman nüfus yaşıyor filan.
Şimdi biz bu İslamofobini, İslamofobinin e, Fransa'ya karşı sen bunu nasıl yaparsın diye sürekli bayraktarlığını yapıp Fransız lideri başta olmak üzere, ki Macron'un politikalarının kabul edilebilir bir tarafı yok, söyleyeyim. Bunu kamuoyu önünde sürekli aşağılayıcı bir şekilde davranırsak işte bugünkü konuma geliriz. Şimdi şunları
Yani bundan dolayı mı Yunanistan'ı tercih ediyorlar genelde? İşte Fransa'da işbirliği yapıyor onlarla biliyorsunuz.
efendim, efendim gene tercih edebilirdi belki. Belki de etmeyebilirdi. Şimdi biz eskiden Yunanistan diye bir politika belirlerdik. Bakın bunu size şöyle bir örnekle anlatayım. Şimdi bu Kıbrıs konusunda bin dokuz yüz ellilerin ikinci yarısında özellikle Türk-Yunan ilişkileri bozulmaya başlayınca, çünkü biliyorsunuz Türk-Yunan ilişkileri bin dokuz yüz yirmi dokuzdan ellilerin başlarına kadar fevkalade iyi seyretti. Bu Makaryos'un vizyonsuzluğu, ufuksuzluğu, fanatikliği, Kıbrıs Rumlarının e, fanatizmi, beceriksizliği, Türk-Yunan ilişkilerini mahveden e, gelişmelere sebebiyet verdi. Şimdi Yunanistan'la ilişkilerimiz bozulmaya başladığında Türkiye bir Yunan politikası geliştiriyordu. Yani Türk dış politikasında bir Yunanistan faktörü vardı. Attığı her adımda acaba bu adım bizim Yunanistan'la olan sorunumuzda Yunanistan'a fırsat verir mi? Yunanistan'a bir şey kazandırır mı? Yoksa Yunanistan'a karşı bize bir şey kazandırır mı? Bunun hepsine bakardı. Mesela bin dokuz yüz elli dokuz yılında biliyorsunuz elli yedi Roma Anlaşmalarıyla bu Avrupa toplulukları kurulduktan hemen sonra, ki elli sekizde yürürlüğe giriyor. elli dokuzda Yunanistan o zamanki adıyla A E T'ye, Avrupa Ekonomik Topluluğu'na başvuruya hazırlanıyor. İşte Türkiye'de başvuruya hazırlanıyor. Kendince gerekçeleri var. İşte NATO üyesiyiz. Avrupa'da kurulan bütün örgütlerin içindeyiz. Batı toplumunun bir parçasıyız. Buraya da girmeliyiz. Ürünlerimizi kolayca satabileceğimiz bir pazar, finansman sağlayabileceğimiz bir bölge falan diye. Dışişleri Bakanı'na teknokratlar anlatıyorlar. Bürokratlar diyorlar ki ve diyorlar ki bu arada efendim zaten Yunanistan da başvuruya hazırlanıyor. Rahmetli Fatin Rüştü Zorlu diyor ki Yunanistan başvuruya hazırlanıyorsa hiç diğer sebepleri ayrıntılı bir şekilde incelemenize gerek yok. Siz de başvurun hemen diyor. Hemen başvuralım. Neden? Size diyor şunu söyleyeyim. Eğer Batı dünyasında boş bir havuza Yunanistan'ın atladığını görüyorsanız siz de atlayın. Bir hinlik vardır orada diyor. Orada Yunanistan'ı yalnız bırakırsanız Yunanistan gider bizim aleyhimizde orayı kullanır diyor.
Gider Batılılara ağlar diyor. Onun için biz de orada olmalıyız. Ne söylediğini görmeliyiz falan. Şimdi ha bu ilişki Türkiye iyi de götürdü. Ee, Yunanistan'ın Avrupa Birliği üyesi olması burada bir e, sorun yarattı filan ama Türkiye'nin ciddi bir Yunanistan politikası vardı. Mesela diyelim ki Mısır'la ilişkilerinizi e, kritik bir noktaya çekerseniz acaba bu Yunanistan'ın lehine bir sonuç verir mi? İsrail'le aynı şekilde bir şey yaparsanız Yunanistan lehinde bir sonuç verir mi? Fransa ile böyle bir ilişkilerinizi gergin hale getirmeniz Yunanistan lehinde bir sonuç verir mi? Türkiye böyle adımlar atardı dikkatle. Yani Fransa ile ilişkileriniz gene gergin olabilir. Ama gerginliğin de katsayısı var ya. Hani ne kadar gergin? Şimdi neredeyse Fransa ile son yıllarda biz e, hani bugünden yarına savaşmaya hazır iki ülkeymiş gibi konuşuyoruz birbirimize. Şimdi burada, burada şimdi e, ben Türkiye'nin e, politikalarını sürekli eleştiren birisi olarak şunu da söyleyeyim. E, Macron'un çok büyük hataları var. Çok e, İslam karşıtı, Türkiye karşıtı ciddi tavırları var. E, bunların hepsi tamam. Ama bunlara
Avrupa Avrupa ordusunu da kuracağım diyor bir taraftan. NATO'ya da karşı biliyorsunuz.
e, görelim bakalım. Yani beyefendi çok şey azimli, hırslı ama e, e, görelim.
Evet.
Yani geçenki e, Avrupa e, Birliği toplantısında e, zirvesinde e, kendi partnerlerini orada ikna edemedi. Yani hiç kimse Amerika Birleşik Devletleri'nin bıraktığı bir alanı Fransa gibi bir ülkenin doldurabileceğini düşünemiyor. Ama Macron Bey öyle zannediyor. Görelim. Geçenlerde işte AUKUS'tan iyi bir darbe yedi. O da bu taraftan e, Yunanistan'la bir alan açıyor.
Evet.
Aslında yaptığı şey şu. Eskiden beri Yunanistan'a Fransa silah satar. Özellikle hava kuvvetlerinin önemli bir bölümü Fransız uçaklarıdır. Eskiden Mirage'lar alırlardı. En son Mirage iki binleri almışlardı. Aslında Yunanistan açısından e, bunun şöyle de bir avantajlı tarafı var. Yunanlar da az uyanık değildir. Mesela Fransa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto hakkına sahip bir ülke olduğu için de bu alımları yaparken Fransa'dan e, değişik konularda Fransa'dan da yardım isterlerdi. Benim mesela hatırladığım doksan üçlerin doksan üçün başlarında bütün Avrupa Birliği ve Batı dünyası Yunanistan'ın aleyhine dönmüştü Makedonya konusunda ve Makedonya'nın Birleşmiş Milletler'e alınmasıyla, anayasal ismiyle Makedonya Cumhuriyeti olarak alınmasıyla ilgili bayağı bir hava olmuştu. Yunanlar kırk Miraj daha siparişi verdiler.
Fransa'ya. Karşılığında da dediler ki ne olur sen bunu durdur Güvenlik Konseyi'nde. Ama kararın durdurulabilir bir tarafı yok. Fransa'nın ben veto ederim tehdidiyle şöyle bir e, uzlaşma çıktı. Dediler ki e, bu Makedonya Cumhuriyeti adıyla değil, eski Yugoslavya Cumhuriyeti Makedonya, Former Yugoslav Republic of Macedonia, FYROM adıyla alındı. Yani Yunanistan en azından e, toptan kaybetmedi. Bir miktar e, Yunanistan'a bir alan bırakıldı. Yunanistan'la Fransa arasında bu askeri ilişkiler hep vardı. Fakat şimdi zıvanadan çıkmış durumda.